İyi akşamlar dostlar. on yedi Aralık iki bin yirmi beş arkadaşlar, karanlık odada neler oldu? Biliyorsunuz karanlık oda saat on sekiz ile on sekiz sıfır beş arasında seansa verilen isim olarak karşımıza çıkıyor. Burada arkadaşlar maksimum yüzde üç yükselebiliyor veya maksimumda yüzde üç düşülebiliyor aşağıya doğru. Şimdi baktığımız zaman üç tane hissemiz yüzde iki ile yüzde üç arasında yükselmiş. Yani resmen zıplamış diyebileceğimiz hisseler. Smart Güneş Enerjisi, Yataş ve E R C B arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Smart Güneş Enerjisi'nde güzel bir haber geldi. Haberden sonra hisse resmen zıpladı, uçuşa geçti gibi gözüküyor. Onun dışında Kiler Holding, Paseo, E Y G O da yüzde bir üzerinde yüzde ikiye kadar yükselen üç tane hisse olarak dikkatimizi çekiyor. Ayrıca düşüş kısmına baktığımız zaman Smart Yazılım arkadaşlar ve T M Pol'da yüzde ikiden fazla düşen yani çakılan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında A D S, B M S C H, Cusan, Kimmer, Alka, R Y G O, Ral Yatırım Holding, Mercan da arkadaşlar yüzde bir üzerinde düşen hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi tabloyu şöyle doğru aşağı doğru kaydıralım arkadaşlar. Kendi hisselerinizde varsa buradan bakabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar hisselerinizin teknik analizini eğer yapılmasını istiyorsanız aşağıdaki katıl butonundan haftada iki hisse, dört hisse ve altı hisse paketlerine üye olarak da arkadaşlar hisselerinizin teknik analizini de isteyebilirsiniz diyelim. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.